Hulusi Kentmen'in filmleriyle büyüdük. Çok güzel bir oyuncu kendisi. Bugün onun doğum günüymüş. Onun posterini bulunan otobüsü kullanmak bana ayrı bir keyif veriyor.
Vallahi Hulusi Kentmen'i çok severim. Filmlerini zamanında çok izlemişimdir. Yani çok tontiş dede bir adam. Bence yani böyle bir uygulama güzel olmuş.
İnşallah her şey, onlara yaptığınız gibi her şey bütün sevenlere ve memlekete çivi çakanlar için yapılırsa hepimiz bir Türk milleti olarak seviniriz.